Herkese merhabalar. Bugün İngilizce şarkıları temel alarak kelime çalışması yapacağımız yepyeni bir seriyle birlikteyiz. Belirli albümlerin bazı şarkılarında hangi önemli kelimeler geçmiş, bunlarla alakalı neler bilmemiz gerekir, bunlara çalışacağımız, daha sonra da sizlerin keyifle dinleyerek öğrendiklerinizi pekiştirebileceğiniz bir seri olacak. Ve bu seriye Pentagram'ın akustik albümüyle başlayacağız. Neden bu albüm diye soracak olursanız bunun birkaç farklı sebebi var arkadaşlar. Bunlardan birincisi, albüm hem İngilizce şarkılardan hem de Türkçe şarkılardan oluşuyor. Bu da pek çok öğrencinin yaşadığı şarkılara yabancılık hissini biraz olsun azaltabilir diye düşünüyorum. İkincisi, albüm akustik bir albüm. Bu nedenle herkese hitap edebilecek bir tarza sahip. Ve son olarak da her Pentagram albümünde olduğu gibi gerçekten kaliteli bir müzik ve güzel bir içerik var arkadaşlar. Sizin için hem çok verimli olacağını hem de fazlasıyla keyif alacağınızı düşünüyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Albümün ilk şarkısı Apokalips'le başlayacağız. Apokalips şarkısı buraya Türkçe haliyle alınmış arkadaşlar. İngilizce'deki hali de bundan çok farklı değil. Sadece Apocalypse diye telaffuz ediliyor. Apocalypse kelimesi felaket ya da kıyamet anlamına geliyor. Bunu Türkçe'de belki post-apokaliptik terimiyle duymuşsunuzdur. Bu Walking Dead gibi, The Last of Us gibi dünya çapında bir felaket yaşanması ve onun sonrasında olanları anlatan hikayelere post-apokaliptik hikayeler deniyor arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda kalabilir. İkinci kelimemiz void kelimesi. Void, boşluk anlamına gelen bir ifade. Özellikle uzayla çok ilişkilendirilen bir kavramdır. Vast, engin anlamına geliyor. Vast kelimesi özellikle ocean, sea gibi, okyanus, deniz gibi engin varlıklar için çok fazla kullanılıyor diyebiliriz. Deny kelimesi inkar etmek demek. Suçları, günahları inkar etmek için çok kullanılır. Mesela deny accusations, bir konudaki suçları inkar etmek anlamına geliyor. Raven, kuzgun demek. Ee, özellikle bilgiyle ve zekayla ilişkilendirilen bir hayvan. Bunu Harry Potter'dan hatırlayabiliriz. Harry Potter'da Ravenclaw hanesi en zeki, en bilgili öğrencilerle ünlü olan bir hane. Evoke, uyandırmak demek. Bunu awake ile çağrıştırabiliriz. Awake biliyorsunuz uyanmak demek. Evoke da bir hissi uyandırmak manasında kullanılan bir kelimedir. Mindful, bu son zamanlarda çok meşhur olan mental breakdown kelimesiyle bunu ilişkilendirebiliriz. Mental breakdown, zihinsel bir çöküş manasında kullanılıyor. Mindful da benzer bir durum arkadaşlar. Zihnin düşmesi diye aklımızda kalabilir.
Gale, fırtına anlamına gelen bir kelime. Storm'un biraz daha az tercih edilen, kullanılan bir versiyonu gibi düşünebiliriz arkadaşlar gale kelimesini. Vengeance, intikam demek. Bunu V for Vendetta filmiyle hatırlayalım. V for Vendetta biliyorsunuz bir intikam filmi ve oradaki vendetta kelimesi vengeance kelimesinin eş anlamlısı. Vengeance, vendetta, intikam ve V for Vendetta'nın o V sembolüyle aklımızda kalsın. Heir, varis anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, mesela heir to the British throne, Britanya tahtının varisi gibi manalarda karşımıza çıkabiliyor. Apokalips şarkısında Void'dan Heir'a kadar bu on önemli kelime karşımıza çıkmış arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz No One Wins The Fight şarkısına. No One Wins The Fight, savaşın kazananı olmaz temalı bir şarkı arkadaşlar. Burada ilk olarak önemli kelimelerimizden termination kelimesi var. Termination kelimesi yok etme ya da yok olma anlamına geliyor. Bunu Terminator filminden hatırlayabiliriz. Terminator yok edici anlamına gelen bir ifade. Latince'de ter e, ifadesi son anlamına geliyor arkadaşlar. Ve bu kelimenin, bu kökenin olduğu pek çok kelimede benzer anlamlar söz konusu. İşte terminate yok etmek, exterminate soyunu tüketmek anlamına geliyor. Terminal son durak demek, eternal sonsuz demek. Listeyi daha da uzatabiliriz. İkinci kelimemiz obey kelimesi. Obey itaat etmek demek. Biraz daha yaygın bir kelimedir. Pentagrama gelmişken bir de Metallica örneği verelim buna. Obey your master, ustana itaat et anlamında kullanılan bir ifade. Suffer, acı çekmek, çile çekmek demek arkadaşlar. Burada da yine bir Türk rock grubundan örnek verelim. Çilekeş, Sufferer, onunla aklımızda kalabilir buradaki ifademiz. Circulation, dolaşım anlamına geliyor. Her tür dolaşım için ya da döngü için kullanabilirsiniz bunu arkadaşlar. Aslında döngü dersek daha da güzel olur şarkı konseptinde de. Çünkü circulation kelimesini blood circulation, işte kan dolaşımı olarak da kullanabiliyoruz. Bir binanın su sistemindeki dolaşım olarak da kullanabiliyoruz. Ama aynı zamanda sonu gelmeyen bir kısır döngü manasında da kullanabiliyoruz. Burada da şarkıda da biraz daha bu anlam ağır basıyor diyebiliriz. Dishumanized kelimesi var. İnsanlık dışı, insanlıktan çıkmış anlamına gelen bir ifade bu arkadaşlar. Dis kelimesi bundan muhtemelen karşılaşmışızdır. Önüne geldiği kelimeyi olumsuzlaştıran bir ek. Dishumanized da böylelikle insanlık dışı anlamına geliyor.
Blind kelimesi kör demek. Blind'ı hem fiziksel manada kullanabiliyoruz hem de daha böyle mecazen, soyut olarak kullanabiliyoruz. Mesela bir şeyleri e, görmemeye ya da görmemek istememeye blind ifadesini kullanabildiğimiz gibi akademik e, makalelerin e, isim olmadan değerlendirilmesi için de blind review ifadesi kullanılıyor. Yani kör değerlendirme anlamına geliyor. Pride kelimesi gurur anlamına geliyor. Hristiyanlıkta yedi büyük günahtan bir tanesi arkadaşlar aynı zamanda. Pri olan her kelimede Latince'de ilk anlamı vardır, bir anlamı vardır. Bunu unutmayalım, aklımızda bulunsun. Pride'ı olan bir insanda, kibirli olan bir insanda hep ben manasında hayata yaklaşabilir. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Reason kelimesi gelmiş. Reason sebep anlamına ya da mantık anlamına geliyor. Daha yaygın kelimelerden bir tanesi şu ana kadar gördüklerimize göre. Son olarak darkness kelimemiz var arkadaşlar. Darkness, karanlık anlamında kullanılan bir ifade. Bu şarkıda da karşımıza bu önemli kelimeler çıkmış. Bir sonraki şarkımıza geçmeden önce bir de gramer notu düşelim arkadaşlar. Bu şarkıda çok fazla imperatif kalıp kullanılmış. Imperative emir kipine karşılık geliyor Türkçe'de. Bir fiili herhangi bir özne olmadan yalnız başına kullandığınızda ya da direkt olarak cümle başında kullandığınızda İngilizce'de emir kipini elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Mesela kill, öldür, obey, itaat et, destroy, yok et gibi ifadeler bu şarkıda sıklıkla geçmiş. Bu gramer konusuyla ilgili de küçük bir not düşmüş olalım. Geldik Fly Forever'a. Bizi her dinlediğimizde Ümit Yılbar'ı e, hatırlatan harika bir şarkı arkadaşlar Fly Forever. Burada da yine pek çok önemli kelime bizi karşılıyor. Bunlardan ilki visions kelimesi. Vision kelimesi görüş anlamına geliyor. Yani bir şeyi doğrudan somut olarak görmeniz ya da soyut ya da metafizik manada görmeniz için kullanılan bir ifade. Bunu Türkçedeki vizyon kelimesiyle rahatlıkla hatırlayabiliriz diye düşünüyorum. Bleeding kelimesi kanama anlamına geliyor. Üçüncü sırada da bununla sıklıkla ilişkilendirilen vein kelimesi var. Vein damar anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Bundan dolayı da bleeding ile birlikte gelmesi sıklıkla muhtemel. Embrace sarılmak demek. Normalde somut olarak sarılmaktır. Ama aynı zamanda bunu bir görüşe, bir felsefeye sarılmak yani benimsemek manasında da kullanabiliyoruz. Fence, çit demektir arkadaşlar normalde. Ama şarkı içerisinde bu e, fiil olarak bir şeyleri kısıtlamak, engel olmaya çalışmak manasında kullanılmış diyebiliriz. Trigger, tetik ya da tetiklemek anlamına gelen bir kelime. Şarkı içinde de geçtiği haliyle pull the trigger ifadesi tetiği çekmek anlamına geliyor.
Stream, akış, akıntı demektir. Son zamanlarda çok meşhur bir kelime biliyorsunuz. Streamer, yayıncı anlamına geliyor. Çünkü yayın kelimesi yayın akışından geliyor. Yani stream normalde e, akış anlamında kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. Nehirler için, dereler için kullanılabilir. Ya da bu şarkıda geçtiği gibi akan şey, kan olması halinde kanın akıntısı içinde kullanılabilecek bir yapıdır. Daha çok günümüzde yayınlar için gördüğümüzü söyleyebiliriz. High and low ifadesi var. Normalde high yüksek, low ise düşük anlamına gelir. Ama search something high and low dediğinizde bir şeyi her yerde aramak anlamına geliyor arkadaşlar bu. Bunu da bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Passions, tutkular anlamına gelir. Passion tutku demektir. Bir şeyi çokça sevmek, istemek manasında alıyoruz. Yine buna çok benzer bir kelime var son kelimemiz olarak da eager kelimesi. Eager, istekli, hevesli anlamına geliyor arkadaşlar. Burada çok fazla e, infinitive kalıbı kullanılmış bu şarkıda. Mesela to fly forever, to dry the streams gibi e, bu to fiillerle geldiğinde makmek anlamı katıyor. Bunu da not düşmüş olalım. Geldik In Esîr Like An Eagle şarkısına. Buna esaretteki bir kartal gibi e, yaklaşık böyle bir çeviri yapabiliriz arkadaşlar. Esir burada doğrudan İngilizcenin içerisinde olduğu gibi kullanılmış. Gelelim bu şarkıda karşımıza çıkan önemli kelimelere. İlk kelimemiz desperation. Desperation çaresizlik anlamına geliyor. Burada D öneki ile alakalı bir not düşelim, iyi olur. D arkadaşlar Latince'de olumsuzluk ekidir ve bundan dolayı da D ile başlayan kelimelerin büyük kısmında kötü bir anlam görürsünüz. Desperation kelimesi gibi karşınıza D ile başlayan bir kelime çıktığında bunun yüzde doksan ihtimalle kötü bir kelime olduğunu düşünebilirsiniz. Calculation hesaplama anlamına geliyor. Kalkülatör, bunu uygulamalarımızdan, telefonlarımızdan ya da kendi alanımızdan hatta biliriz diye düşünüyorum. Armor, zırh anlamına gelen bir kelime. Doğrudan O ile de yazılabiliyor, O U ile birlikte de yazılabiliyor ama telaffuzu her türlü aynı. Armor ifadesi sonundaki R'yi düşmediğiniz sürece bu şekilde telaffuz ediyoruz ve zırh manasında kullanıyoruz. Gerek somut gerek soyut olarak karşımıza çıkabilecek bir ifade. Dördüncü kelimemiz lust kelimesi arkadaşlar. Lust, şehvet anlamına geliyor. Az önce değindiğimiz pride kelimesi gibi bu da yine yedi büyük günahtan bir tanesi arkadaşlar. İkisini bu şekilde kodlayabiliriz.
Illusion, illüzyon. Türkçe'de de kullanıyoruz bunu. Illusion ve delusion kelimeleri, illüzyon ve delüzyon, olmayan bir şeyleri görmek için kullanılan kalıplardır arkadaşlar bunlar. Chains, zincirler anlamına geliyor. Chain, zincir kelimesi. Yeri geliyor böyle edebi metinlerde karşımıza çıkıyor. Ama yeri geliyor mesela chain supermarkets, e, zincir süpermarketler gibi kalıplarda da görebiliyoruz bunu. Diamonds, elmaslar. Bu sefer de Rihanna'dan bir örnek verelim. Rihanna'nın çok güzel bir şarkısı var. Diamonds isimli. E, Shining Diamonds geçmiş burada hatta. O şarkıya çok benzer bir şekilde parlayan elmaslar anlamına geliyor. Possession, aidiyet anlamına geliyor arkadaşlar. E, possess, sahip olmak demek. Buradan yola çıkarak da possession'ın sahip olunan şey anlamında alabiliriz. Cure, tedavi anlamına geliyor. Biz bunu zaten Türkçe'de de kür olarak kullanıyoruz. Son olarak da jungle kelimesi var arkadaşlar. Jungle, orman, özellikle yağmur ormanı, balta girmemiş orman manasında e, bu manalarda karşımıza çıkan bir ifade. Bu şarkıda present perfect çok fazla kullanılmış arkadaşlar. You've built, you've born, you've seen, yaptın, doğdun, gördün gibi ifadeler. Bunu da küçük bir not düşmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir sonraki şarkımız For the One Unchanging. Bu da değişmeyenlere gelsin diyelim. Buradaki ilk kelimemiz Eden kelimesi. Eden cennet anlamına geliyor. Ve ilginç bir şekilde bu kelime Türkçe'de de var arkadaşlar. Adin kelimesi bizdeki Arapçadan aldığımız cennet anlamına gelen kelime. İngilizce'de de Latinceden alınmış Eden kelimesiyle birlikte mevcut. Garden of Eden çok kullanılır mesela, cennet bahçesi ifadesi. İkinci kelimemiz vain kelimesi. Bu kelime boşuna anlamına geliyor. Bir şeylerin, bir takım çabaların boşuna olması için kullanılır. Hatta in edatıyla çok fazla gelir. In vain diye aklınızda kalabilir. Desires, istekler, hatta daha doğrusu arzular anlamına gelir arkadaşlar. Güçlü bir kelimedir. Yani want böyle daha basit bir istek durumuyken desire arzulamak, çokça istemek anlamında kullanılan bir ifadedir. Unchanging değişmeyen demek. Onu atlıyorum. Bir sonraki kelimemiz flowing kelimesi. Flowing akan anlamına geliyor. Bunu herhangi bir şeyle kullanabilirsiniz. Mesela flowing time da diyebiliyorsunuz. Flowing cash, akan bir nakit içinde kullanabiliyoruz.
Thunder, gök gürültüsü demek arkadaşlar. Burada thunder bir metafor kapsamında kullanılmış, gök gürültüsü gibi güçlü manasında alınmış. Metafor kelimesi de benzetmeler için kullanılan bir kalıp arkadaşlar. Deny, inkar etmek demek. Tekrar karşımıza geldi. Daha önce dediğimiz gibi suçlamaları, günahları, kusurları, kabahatleri inkar etmek için kullanılır. Hatta reality, deny reality, gerçekliği inkar etmek için bile kullanılabilen bir kelimedir. Awake, uyanmak demek. Evoke kelimesi geçtiğinde awake'i hatırlamıştık. Şimdi de awake geldi, evoke'u tekrar hatırlayalım. Awake uyanmak, evoke da uyandırmak. Awake kelimesini yeri geldiğinde bildiğimiz normal fiziksel olarak uyanmak manasında kullanabiliriz. Yeri geldiğinde de şarkıda olduğu gibi bir şeylerin farkına varmak manasında soyut olarak uyanmak anlamıyla kullanabiliriz arkadaşlar. Scream, çığlık demek. Bunu Çığlık filmiyle hatırlayalım. Çığlık maskesi var biliyorsunuz. Ee, oradan aklımızda kalsın. Son kelimemizde anger kelimesi. Üçüncü büyük günaha gelmiş olduk bugün. Şu ana kadar pride'ı görmüştük, kibir. Lust'ı görmüştük, şehvet. Ve anger kelimesi, öfke, yedi büyük günahtan bir tanesi arkadaşlar. Ee, bu da bu şekilde aklımızda kalsın. Ee, bu şarkıda çok fazla düşük relative clause, yani sıfat cümleciği kalıbı kullanılmış. Mesela in all the lies I've told you. Bu normalde in all the lies that I have told you şeklinde veriliyor. Ve buradaki ifademiz yalanlar. Hangi yalanlar? Sana söylediğim yalanlar anlamına geliyor. Veya bir diğer örnekte with all the fear I've given you ifadesi kullanılmış. With all the fear that I have given you. Korku. Hangi korku? Sana verdiğim korku manasıyla alınıyor. Biliyorsunuz who, which, that kalıplarını kullanarak e, İngilizce cümlelerde belirli kelimelerle ilgili nitelemeler yapabiliyoruz. Geldik albümün son İngilizce şarkısı Give Me Something to Kill the Pain'e. Pain biliyorsunuz acı anlamına geliyor. Kill the pain ifadesi ise acıyı ortadan kaldırmak manasında kullanılıyor. Buradaki ilk kelimemiz misery kelimesi. Misery, sefalet anlamına, sefil durumda olmaya karşılık gelir arkadaşlar. E, mis öneki tıpkı de öneki gibi Latince'de olumsuzluk önekidir. Misle başlayan pek çok kelimede, çoğu kelimede kötü bir anlam bekleyebilirsiniz. Bunu şeyden hatırlayabiliriz. Miserables, Sefiller kitabı Victor Hugo'dan aklımızda kalabilir.
Sanity, akıl sağlığı demek arkadaşlar. Bunu biz Türkçe'de temizlik, hijyen manasında kullanıyoruz. Sanitasyon ifadesi bir yerin hijyenik hale getirilmesi için kullanılıyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir insanın aklının temiz olması manasında ya da tam tersi insane olmak, aklının temiz olmaması manasında aklımızda kalabilir. Soul kelimesi ruh anlamına geliyor. Soulmate'den örnek verebiliriz buraya. Ruh eşi manasında kullanılan bir ifade. Regret, pişmanlık demek. Regretfully, pişmanlık dolu bir şekilde ya da pişmanlıkla anlamına gelen bir ifade. Çok nadir değildir. Karşımıza gelmiş olabilir şu ana kadar regret ifadesi. Bir gramer konusundan örnek verebiliriz burada. I wish kalıpları genellikle böyle pişmanlıklarla ilişkilendirilebilir. Fade, solmak anlamına geliyor arkadaşlar. Soluk manasına geliyor. Bunu mesela renklerden hatırlayabiliriz. E, renklerde bright colors vardır, parlak renkler. Bir de faded colors vardır, soluk renkler. Bu kelimeyi isterseniz bir rengin solukluğu için kullanırsınız, İsterseniz bir insanın solup gitmesi için kullanabiliyorsunuz. E, hem somut hem soyut kullanımı mümkün. Shade, gölge anlamına geliyor. Bu kelime karşınıza biraz daha az gelmiştir belki ama shadow kelimesiyle mutlaka karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Her ikisi de birbirinin akrabası arkadaşlar. Shadow'la aklımızda kalsın. Geldik drain kelimesine. Drain kelimesi kanalizasyon gibi manalarda kullanılan bir kelimedir. Bir yerdeki e, suyu örneğin tahliye etmek için kullanılır arkadaşlar. Şarkıda drain kelimesi istenmeyen kirli bir yer manasında biraz daha soyut olarak kullanılmış. Biz drain kelimesinin tahliye etmek, tüketmek anlamlarını aklımızda tutabiliriz. Internally kelimesi içten anlamına geliyor. Buna sağlıktan bir örnek verebiliriz. Mesela internal bleeding olayı var. İç kanama. External bleeding vücudun dışında bir kanama olması. Internal bleeding ise vücudun içinde bir kanama olmasına karşılık geliyor. Burada da daha tabii ki soyut manada internal, bir insanın içinde hissettikleri anlamıyla gelmiş kelime. Eternity, sonsuzluk. Az önce bir örneğini vermiştim terli kelimelerle alakalı. Symbol of Eternity'den hatırlayabiliriz. Bu yatay sekiz işareti sonsuzluk işaretiyle aklımızda kalabilir. Ve son olarak dreamer kelimesi, hayalperest kelimesi çok da güzel. Hem İngilizce'de yaygın olarak kullanılan hem de şarkıda geçen bir söz var arkadaşlar. Life is hell for a dreamer. Hayat bir hayalperest için cehennemdir diyoruz.
Bu şarkıda modal'lar çok kullanılmış. Must, can, hatta buraya will'i de ekleyebiliriz. Yapmalı, yapabilir, yapacak ifadeleri karşımıza sıklıkla gelmiş. Evet, Pentagram'ın akustik albümündeki İngilizce şarkılarda geçen bazı önemli kelimeler bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi şarkıları dinleyerek öğrendiklerimizin güzelce pratiğini yapabilirsiniz. Herkese iyi dinlemeler diliyorum. Vakit bulabildiğim sürece bu serinin devamı gelecek. Kafamda bir liste de var. Ama sizin de aklınıza gelen, hocam şu albüme baksak güzel olur dediğiniz albümler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Onları da listeme eklemeye çalışırım. Tekrardan iyi dinlemeler diliyorum. Hoşça kalın.